Bu hayvan nasıl koşuyor ya? Hele bir çay verin çay çay. Alo. Ne yapıyorsun lan yavşak? İyiyim kardeşim sen nasılsın? Hayırdır lan bu ne kibarlık puşt. Babam mı var lan yanında? Evet. Babana selam söyle o anlar. <laughs> Babamların da sana selamı var Ahmet. Bak o Eko'ya söyle onun var ya aklını alırım aklını. Öyle kötü başı oynamasın. Olur söylerim Ahmet. Ekrem amca. Sonuçta senin geçmişin o. Ben saygı duyuyorum. Kaç? 28. Oha! Ben annem dahil 28 her kadın, kadın, kadın tanımıyorum lan. Biri, biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. Geliyor, ben geliyorum. Suyla beraber görüntümüzü alırsanız efendim şey geliyorum. Evet, evet. Buyurun sayın efendim. Bak Berkecancığım, bu hale kız sıcağı. Eğer dün akşam burada bir şey olduysa bak. Bak bak buyurun sen de sen de bak buyurun bak bak bak. Buraya ben gideceğim. Sıçtı boğazına ben sıçacağım. Ben de ben sıçtım. Whatsapp'ta o kadar yazıyorum beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun beni takmıyorsun ya. Oha kız saati kıskandı. Ulan ayıma çiçek açmış be. Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönüllü bu sevda doğdu. Bazı günler Mesela kadınlar Türkiye'de kızlar niye çok tekler, yüksek perdeden konuşuyorlar, havalılar filan, kimseye pas vermiyorlar filan? Çünkü talep fazla. 10 e tane kız varsa sosyal medyada 1000 tane yamyam var, 1000 tane yamyam saldırıyor. Fiyatı yükseliyor. Kız değerleniyor. Mesela biz Suriyeli mülteci yerine Ukrayna'dan mülteci alsaydık 5 milyon bugün Türk kızlarının değeri düşecek. <laughs> Şiddetimi günün yorgunluğuna attığım salıncak. Otursana. Yok ben taşıma bu ben oğlum. 80 kiloya kadar diyor ben 135. Ha? O sana bir şey mi yaptı? Kim? Yanında durdun ya taksinin. Yok Ha ben de yan yana durunca. Telefon çaldı ya. Ha ne ben de dedim o yan yana durunca bir şey dedi herhalde. Kanka bu ne? Kanka resmen meşhur oldu. Allah Allah. Valla. Ne o? Kamera? Allah Allah. Çekiyor valla. Kayıt yapıyor mu? Ha. <laughs> <laughs> hocam iki puan ya! Hocam! Hocam iki puan verin ya! <laughs> Emperyalistlerin analarının sütünden en büyük sütü, memelerinden en büyük sütü burunlarından getiren partidir. Şey mi dostum? Sevgilim var mı? Hayır senin. Yok! <gülüyor> <Gülüyor> Cheesecake'im diye kaydettim telefona. Sen beni nasıl kaydettin? Vallahi Elif diye kaydettim. Adınla kaydettin. Bravo sana. Bravo. Tamam nasıl kaydedeyim? Öyle kimsede olmayan yaratıcı bir şey olsun. Diye. Buldum. Bisiklet suluğum. Yok ayakkabı çekeceğim diye kaydettim. ol. <laughs> Son güzel. zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok. Bu ne var? Tünel var. var. Onu <laughs> <Bunu> da yaptık. <laughs> Oluyor, oluyor, bu? Kargonuz teslim edilmek üzere kuryemize verilmiştir. Gün içerisinde adresinize teslim edilecektir. Güzel. Cevdet Bey yakalayın geliyor. Gönder gönder gönder. Öyle mi sen misin kargo gönderen? Vur oğlum anca vur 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 Heh, geldiniz mi? Ben de sizi bekliyordum. Aa evde miydiniz? Kargomuz var. Buyurun. Bir daha da böyle sabah gününde karla falan söyleme, tamam mı? Tamam. Dışım çiçek açmış belki. Anne! Anne! Sen ne yapıyorsun anaanne? Ben Sen ben yapıyorum bu Oyun Oynuyorsun bu işi niye aç? Niye açı var matın? Ha ha hadi. ha hadi, bir ha ha Oğlum bir dua ettin ha sen ha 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 sigara ha Aynen ben içtim ya siz yokken takılıyorum mu arada. Aha kim bu kadın dolapta böyle ne yapıyorsun kızım sen Üç burada? 3 kişi fiyat değişir ama. He siz, siz yokken escort çağırdım da aniden geldiniz ya dolaba sıkıştırdım ben de bana. Ne diyorsun <laughs> <laughs> oğlum sen ben bu dürüstlüğe hazır değilim. Yok <laughs> bu yapmaz kesin Lan, <laughs> arkadaşlar anasını satayım. Ben yaptım ben ya. Abi. Kesin öyle Sedat senin en yakın arkadaşın çağır onu buraya. Ya, ben ben yaptım ben ben. Evladım her sağlıklı aile gibi biz de çocuğumuzun yediği boklardan dolayı en yakın arkadaşı suçlamamız lazım. Haklısınız Talha bey amca. Al sen şunu şimdi. Çiçmedim ama deneyim. <laughs> Al bakayım sen iç şunu. Kızım sen de otur kucağına. Aha. kucak ekstraya girer ama. Bir daha Aykut'la görüşmeyeceksin. Bizim ailemizde böyle pislikler yoktur. Haklılıkta payınız var Talha Bey. Ya yazık çocuğa hiç alakası yok. Karın para büyüklerin var burada. Böyle bir şey diyecekler. Yiii yani. bir gelmiş. Pop bir de Aykut'ta arkadaşlık yaptığını görüyor. Ve karşı da çok mağlubum. Çünkü kimse evlanın ne yapıyorsun lan sen orada? He ben gö göle maya çalıyordum da. Bir bitmediniz ama ne Hey Siri, bana maymun resmi göster bakayım. Atakan oğlum ne yapıyorsun orada? Maymunları mı merak ediyorsun? Evet babacığım maymunlar çok merak ediyor. Maymun resmi hiç görmemişimdir. O zaman içerideki tuvaletteki aynaya bak bakayım kimi göreceksin. Baba göremiyorum. E görmeyin soru, orada kim var? Messi. <laughs> senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Hah doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Bunun gölgesinden ne olacak ya? Yani ne yapacağız? <Gülüyor> <Gülüyor> ne oldu amına futbol e, oynayanlar hep genelde hani okul ok, şey, okumamış, üniversiteye gitmemiş ve işte ilkokulda bırakmış, şey ortaokul oluyorlar ya. Evet. Sonra da tabi başarılı olunca para kazanıyorlar ya. işte evet. İşte o Çünkü anlamda Çünkü olabilir. hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüzler. <laughs>